Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz ama arkadaşlar Minecraft PE oynuyoruz arkadaşlar. Ben yakında bir survival serisine başlayacağım demiştim arkadaşlar. Ama bu survival serisi değil. Normal köyde olduğum için şu an böyle telefonumda da Minecraft vardı. Minecraft çekeyim dedim. O yüzden yani. Bu arada videoya geçmeden önce arkadaşlar ben burada Minecraft oynarken siz de aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar ben şimdi burada videoyu duraklatıyorum çünkü birinci şahısa geçeceğim. Gözden oynayacağım. Evet arkadaşlar, geri geldim. Gözden oynuyorum şu an. Göze geçtim. Şimdi arkadaşlar bu normal survival serisi değil. Öylesine çektiğim bir hayatta kalma şeyi, Minecraft videosu. O yüzden yani arkadaşlar ben telefonda Minecraft P'yi fazla iyi oynayamadığım için, savaşamadığım için envanteri koru açtım. O bakımdan özür dilerim. Çünkü ben telefonda iyi oynayamıyorum ama bilgisayarda süperim yani. O videoda yakında kanalda olacaktır. Neyse arkadaşlar, şimdi hayatta kalmanın ilk şeyinde ne yapıyorduk? Ağaç kesiyorduk, tamam mı? Şimdi ağaç keselim şuradan. Şuradan gidelim. Ağaç keselim. Şuradan kesiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, ben bir oyunun ayarlarından bir şeye bakıp geleceğim hemen. Ondan sonra videoya devam edebiliriz. Evet geldim arkadaşlar. Şimdi ağaç kırmaya devam edebiliriz. Oyunun ayarlarından bir şeye baktım da. Evet hadi. Bu ağaçları önce bir dönüştürelim arkadaşlar. Şöyle bir crafting table yapacağım arkadaşlar. Şöyle al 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 al. Heh. Sonra da şuradan bir dakika. Şuraya, şuradan şuraya. Arkadaşlar ilk crafting table'ımızı yaptık. Şimdi şuraya koyalım. Kılıç falan yapacağım. Aa, ileride köy varmış arkadaşlar. O köyü görmedim. Şimdi gidelim, orada zümrüt falan varsa alırız arkadaşlar. Köylülerden ticaret yaparız. Ha, bir tane köylü gördüm. Tamam, bakalım. Arkadaşlar oyun biraz kasabilir çünkü telefondan oynadığım için. Heh, ilk sandığımızı bulduk. Başka var mı bir şey burada? Yok. Sandığa bakalım. Ha, bot varmış. Bir de ekmek varmış. Yemek ihtiyacımızı arkadaşlar buradan karşılayabiliriz bence. Bence olabilir yani. Şu sandığı da alsak mı ya? Ya da neyse dursun, sonra alırız. Şimdi şu botu giydim.
Bu evde bir tane yatak buldum arkadaşlar. <laughs> Çok kolaymış ya. Hiç koyun falan öldürmeye gerek kalmadı. İlkten bir köy bulduk. Ha, orada domuz varmış. Aa, köylere vurmayalım da golem varmış arkadaşlar. Şu kitabı da alalım, elmayı da alalım, çiçeği de alalım. Belki bir işimize yarar yani. Şimdi bir dakika. Şunun envanteri bir ayarlayayım arkadaşlar. Şunu şöyle. Tamam. Ayarladım arkadaşlar. Şuranın kapısını da kapatalım. Şu karşıya bir bakayım. Yok. Burada sandık yoktu arkadaşlar. Şu diğer eve bir bakayım. Aa, kedicik. Kedicik var orada. Neyse. Burada da yok sandık. Hiçbir yerde sandık yok. Sadece iki tane bulabildik arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu arada size bir şey duyuracağım. Hani ben şu an köydeyim ya bir haftalığına. Eve gittiğimde bilgisayardan bir tane Minecraft videosu atacağım. Bir tane mod tanıtımı. Minecraft Süper Kahramanlar mod tanıtımı. O videoda yakında kanalda olacak. Şimdiden haberini vereyim. Yani pusuda kalın. Tamam. Burada da mı yok ya? Of, hiçbir yerde yok arkadaşlar ya. Neyse kapıları da örtek de. Burada inşallah vardır. Aa, of, burada da yok. Nedir ya? Burada da yok. Oo. Arkadaşlar şuraya baksanıza. Neyse şuradan atlayak. Heh. Biraz yemek yiyeyim arkadaşlar, acıkmışız. Anam, kedicik, kedicik. Kedicik kaçma. Neyse. Diğer bakmadığımız ev kaldı mı arkadaşlar? Bir şuna bakalım. Ha yok, buna baktıydık herhalde. Bayağı bir ağaç toplayalım arkadaşlar. Sonra kılıç falan yapalım. Allah. Kaçın arkadaşlar, kaçın. Topuk. Bu köyden topuk. Goleme vurdum yanlışlıkla ya. Kapıyı açacağım diye. Kapı da yoktu orada ama. Bilerek vurmadım goleme de. Allah geliyor. Vallahi geliyor arkadaşlar. Allah'tan envanter düşürmüyoruz. Geliyor mu? Aa, geliyor. Geliyor arkadaşlar.
Ben kaçıyorum. Arkadaşlar ben öbür adaya kaçıyorum. Ya geliyor ya. Ben sana ne yaptım golem kardeş? Ha, gelemezsin öyle. Oh, orada kal. Ha, ahtapotlar var burada arkadaşlar. Şimdi bu ağacı kıralım. Gelemiyor golem. Sudan geçemiyor ya. Geri gidiyor köye. Ben o köye tekrar geleceğim. Senin haberin olsun golem kardeş. Neyse arkadaşlar biz oyunumuza devam edelim. Şimdi şuradan arkadaşlar bir ağaç daha kıralım. Golem gelmiyor değil mi? Bakayım. Aa, orada bekliyor. Ben o köye bir daha gitmeyeceğim arkadaşlar. Gidelim dedim de. Gitmeyeceğim. Zaten ölsek de envanter düşürmüyoruz. Yani o bakımdan iyiyiz. Aslında arkadaşlar bayağı bir gelişip o golemi öldürüp şey yapabiliriz arkadaşlar. Demir şey yapabiliriz. Demir alabiliriz. Şimdi şuradan bir tahta kılıç yapacağım. Şuradan. Orada hala arkadaşlar. Şimdi şuradan bir tahta kılıç yapacağım. Şöyle mi yapılıyordu? Heh, unutmamışım. Sonra bir tane de kazma yapalım arkadaşlar. Madene falan girersek. Tamamdır. Bir tane de balta yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Baltayı da yaptık. Şimdi o goleme sataşmaya gideceğim arkadaşlar. İnşallah öldürebilirim. Orada bekliyor. Gel gel. Gel golem gel. Gel gel. Ne oldu, gelemiyor mu? Oha! Arkadaşlar ne vuruyor bu? Vallahi canımın yarısını götürdü arkadaşlar. Aşağıya bakın. Canımın yarısını götürdü ya. Öldüm. Öldüm ama envanter düşmedi tabii ki de. Arkadaşlar bir daha o köye gitmem ha. Neyse biz şuradan sabah yapalım arkadaşlar. Çünkü ben gece olduğunda oyunda oynayamıyorum arkadaşlar.
Hiç göremiyorum falan o yüzden. Şimdi biraz daha mı ağaç toplayalım yoksa yeni yerler mi keşfetmeye gidelim? Bence yeni yerler keşfetmeye gidelim arkadaşlar. Şimdi şu taraftan gidelim. Şurası bayağı geniş bir yere benziyor. Ev falan da yapacağız arkadaşlar. Belki bu videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Minecraft P'yi. Belki bunu seri yapabilirim arkadaşlar. Belki seri yapabilirim bu videoyu. Devamı gelir mi bilmiyorum. Beğenilere, like'lara bağlı. Aa, tavuk, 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 tavuk. Şimdi bir yerden madene girişmemiz lazım arkadaşlar. Aa, burada da varmış. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir yerden madene girişmemiz lazım. Aa, burada da inek ve koyun varmış. Acaba nereden girişebiliriz madene? Şuradan kestik bunu da. Şu taşların oradan belki girebiliriz arkadaşlar madene. Şunu da bir alalım. Yatağımız da var zaten. Şimdi bir dakika şu envanteri bir... Toprak da çıkabilir arkadaşlar önümüze. O yüzden bir ben şey yapacağım arkadaşlar. Kürek yapacağım. Tamamdır. Ama arkadaşlar o golem nasıl vurdu ya öyle, canımın yarısını götürdü resmen. Bu arada arkadaşlar köyde olduğum için nasıl yaptın diyenler oluyordur muhtemelen şu karakteri. Arkadaşlar ben bunu evde yaptım. Burada hala duruyor yani, evde yaptım. Köye gelince de hiç bozulmadı yani. Şimdi arkadaşlar şuradan dörtlü yerden girişeceğim madene. Akşam olduğunda da uyuruz. Arkadaşlar umarım videoyu beğenirsiniz yani. Sizin için güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Yeni oyunlar da arıyorum bu arada. Yani güzel oyunlar indirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar pek fazla konuşmuyorum çünkü konuşacak bir şey bulamıyorum. Hiç de maden bulamadık ya. Biraz da şu tarafa doğru kazalım arkadaşlar.
Hadi ya, hiçbir şey bulamadık arkadaşlar ya. Vallahi hiçbir şey bulamadık. Tavanda bir şeyler var mı? Yok. Biraz da şu taraftan gireceğim madene. İnşallah buradan bir şeyler çıkar. Belki arkadaşlar buraya bir yerleşim yeri yapabiliriz. Şuraya bir tane ev yaparım. Şurada da maden girişi olur. Yani böyle seri yapabilirim ya. Belki. Aynen arkadaşlar, tamam, seri yapalım. Ya da yapmayalım mı? Bilmiyorum ki arkadaşlar yani. Bilemedim şimdi. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar madenden ya. Biraz daha kazalım arkadaşlar şuradan. Sonra da akşam olursa uyuyalım. Kazamadık. <laughs> Kömür falan da çıkmıyor arkadaşlar yani. Biraz derinlere mi insem? Arkadaşlar tamam, karar verdim. Biz seri yapmayalım. Seri yapmayalım çünkü bilgisayardan yapayım. Ben buradan çünkü iyi oynayamıyorum. Bilgisayardan yaparsam bence daha iyi olur diye düşünüyorum. Yorumlarda fikrinizi yazınız. Yazın lütfen. Ona göre yapayım. Bilgisayarda mı arkadaşlar? Bilgisayarda mı seri yapayım? Yoksa telefonda Minecraft PE'de mi yapayım arkadaşlar? Ay, çıkmadı kömür falan, hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Minecraft videosu gelecek demiştim ama telefondan geldi çünkü köye gittiğim için. Normalde bilgisayardan çekecektim videonun başında dediğim gibi. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.